Düzenlemiş. Bunları incelemeye aldık dediler. Bu incelemeye karşı çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Biz de çıkmadık. Haksız rekabetle de mücadele ediyoruz. Destekledik hatta bu incelemeyi de. Ve ben o görüşmelerden çıktım, oda başkanlarıma yazdım. Dedim ki mali müşavir inceleme kriterleri bunlar. Eğer bu kriter dışında tek bir meslektaşımız inceleniyorsa lütfen bunu bize bildirin. Biz o incelemeyle mücadele edelim, o meslektaşımızın mağduriyetini önleyelim. Bize çok büyük bir geri dönüş, hatta hiç geri dönüş de olmadı diyebilirim. Birkaç uygulama yanlışı vardı. Bu kritere uymayan hiçbir inceleme bildirimi bize olmadı. Şöyle bir yanlış bilgilendirme yapılıyor. Biz bu entegrasyonla sizlere ait tüm bilgileri Maliye Bakanlığı'na vermişiz. Maliye Bakanlığı da onun üzerine bu incelemeleri başlatmış. Değerli dostlar, bakın hepimiz mali müşaviriz. Biz aracılık sorumluluk sözleşmelerini nereye giriyoruz? Gelir İdaresi'nin sistemine giriyoruz. Aracılık sorumluluk sözleşmelerine. Düzenlediğimiz makbuzları nereye kaydediyoruz? Defter beyan sistemine kaydediyoruz. Yani Maliye Bakanlığı'nın elindeki, Maliye Bakanlığı'nın elindeki deftere kaydediyoruz. Yani Maliye Bakanlığı'nın elinde tüm veriler var. Biz bu entegrasyonla hiçbir veriyi, ya daha ne olabilir ki, defterimiz orada. Biz Maliye Bakanlığı'nda olmayan hiçbir veriyi Maliye Bakanlığı'yla paylaşmadık. Böyle yanlış bilgilendirilebilirsiniz. İşte entegrasyon yaptılar, tüm bilgileri verdiler, onun üzerine incelemeler başladı. Samimiyetle, tüm açıklığıyla e, sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen bu yanlış bilgilendirmelere itibar etmeyelim. Bu entegrasyon bir şeyi daha e, sağladı, bir şeyi daha kolaylaştırdı bizde. E, muhasebe programlarında cari hesap kartlarını oluştururken V K N veya T C K N'ye yazınca otomatik olarak veriler akardı bize. Bunlar da dönem dönem kesilirdi, hatırlıyor musunuz? Çünkü muhasebe programları bu veriyi Noterler Birliği'nden alırdı. Noterler Birliği kendine saldırı olarak algılardı, veriyi keserdi. Biz giderdik Noterler Birliği ile görüşürdük, tekrar açtırırdık vesaire. Biz bu veriyi aldıktan sonra, biz bu veriyi aldıktan sonra tüm muhasebe programlarına dedik ki gelin artık veri bizde, hiçbir ücret almaksızın sizlere kullandıracağız ve amacımız bizim meslektaşımızın yaşadığı bu sorunun bir daha yaşamaması, ortadan kalkması. Çok üzülerek söylüyorum, mesela bununla ilgili gittiler bakanlığa arkadan, hani diyorlar ya beraber olmak zorundayız, birlikte olmak zorundayız bir şeyi başarabilmek için. Mesela sırf bu konuyla ilgili o kadar basit bir şey ki bakanlığa gittiler, bizi şikayet ettiler. Vay efendim, siz nasıl TÜRMOB'la paylaşırsınız bu veriyi? TÜRMOB sadece Luka'ya kullandıracak, diğer muhasebe programlarını mağdur edecek. O arada da bakanlığın elinde bizim muhasebe programlarına gönderdiğimiz taahhütnameler vardı. Gelin ücretsiz olarak size bunu kullandıracağız. Bizim amacımız meslektaşımızın sorununu çözmek gibi. Yani bu entegrasyon bir anlamda o sorunu da ortadan kaldırdı. Bir entegrasyon daha yaptık. Entegratörlüğü gerçekleştirdik. Luka bizim en büyük değerimiz dedik.
Luka satılacak mı diye tartışılıyordu üç yıl önce. Kesinlikle satılmayacak, büyüteceğiz, hatta entegratör yapacağız Luka'yı dedik. Pandemi döneminin ilk altı ayında gerçekten çok yoğun bir çalışmayla da Luka'yı entegratör yapmayı başardık. Luka'yı entegratör yapacağız derken üretilen e-belge adetleriyle orantılı olarak odalarımız için kaynak yaratacağız demiştik. Luka'yı entegratör yaptığımız tarihten itibaren Haziran iki bin yirmi iki sonuna kadar odalarımız için sekiz milyon sekiz yüz bin liralık kaynak yarattık ve odalarımızla paylaştık. Luka'nın entegratörlüğüne müşterilerini getiren meslektaşlarımız için bir değer yaratacağız demiştik ve bugüne kadar bin iki yüz meslektaşımıza hizmet bedeli ödesi, ödemesi gerçekleştirdik Luka'nın entegratörlüğü üzerinden. Luka demişken birkaç şeyden bahsetmek isterim. Belki gelecekten bahsetmek isterim. Luka gerçekten sadece Luka örneğinde, Luka özelinde o kadar değerli ki hep şunu diyoruz değerli meslektaşlar. İşte muhasebe mesleğinin önemi kalkıyor. Muhasebe mesleği bitiyor. Önemini yitiren meslekler arasında muhasebe mesleği var. Hayır, insan, devlet var olduğu sürece, para var olduğu sürece ve insanın paraya ihtiyacı var olduğu sürece bizim mesleğimiz hep değerli olacak. Her zaman değerli olacak. Değersizleşen ne, ortadan kalkacak olan ne veya ortadan kalkan ne? Defter tutma, veri girişi, kayıt yapma. Evet, bu ortadan kalkıyor, bu ortadan kalksın da zaten. Biz hani bir fiş klasörünü alıp oturup klavyenin başına kayıt yapmayalım. Biz ne yapalım? Denetim yapalım. Biz ne yapalım? Danışmanlık yapalım. Hep söylüyoruz, dünya bir yere gidiyor. Bakın en büyük projemizi açıklıyorum aslında burada. En büyük projemizi açıklıyorum. Bu grubun en büyük projesini açıklıyorum. Dünya bir yere gidiyor. Teknolojik dönüşüm yaşıyoruz. Dijital dönüşüm yaşıyoruz. Bu dönüşüm döneminde dünyanın bu gittiği yere mesleğimizi ve meslektaşımızı biz daha çabuk götürebilmek için uğraşıyoruz. En büyük projemiz, en büyük amacımız, en büyük ufkumuz bu. Bu grup otuz iki yıldır, otuz üç yıldır bunu başarmış aslında. Mesleği ve meslektaşı hep geleceğe taşımak için uğraşmış. Bizim de özellikle bu dönüşüm döneminde en büyük projemiz mesleği bu geleceğe taşımak, meslektaşı bu geleceğe taşımak. Bunun için uğraşmaya, bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Luka demişken aklıma geldi dedim ya, bu biz mesela şöyle bir proje söyleniyor, belki duymuşsunuzdur. TÜRMOB'un işte eski Gençlik Caddesi'ndeki binası var. Biz oranın arsasını da Milli Emlak'tan çıkartılan tüm zorluklara rağmen arsasını da alabildik bu dönemde. Arkasındaki arsalarda bizim Ankara'nın göbeğinde çok değerli bir yerimiz var. Şöyle bir proje sunuluyor mesela, orayı misafirhane yapalım.
Biz de diyoruz ki biz otelcilik hizmeti vermeyeceğiz. Biz iki yıldızlı otelden beş yıldızlı otele kadar Türkiye'nin her yerinde indirim anlaşmaları yaptık. İnternet sitemizde var. Bizim projemiz de şu, biz orayı bir teknoloji merkezi yapalım. Biz orayı bir Ar-Ge merkezi yapalım. Biz orada döngüsel ekonomiyi tartışan proje ekiplerimiz çalışsın. Bizim orada sürdürülebilirliği tartışan proje ekiplerimiz çalışsın. iki üç Ekim'de burada çok değerli bir kongre gerçekleştirdik. İzleyemeyenler mutlaka, katılamayanlar mutlaka TÜRMOB'un YouTube kanalında var, mutlaka izlesinler. İstanbul'daki belki firmalar iki yıl içerisinde diyecek ki Avrupa'dan mal alanlar veya hizmet alanlar sürdürülebilirlik raporlaması istiyoruz sizden diyecekler. Sürdürülebilirlik denetimi istiyoruz diyecekler. Veya üç yıl sonra Kamu Gözetimi Kurumu diyecek ki şu kriterdeki firmalar sürdürülebilirlik denetimi yaptırmak zorunda diyecek. Biz işte bakın orada o kongrede Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz yılı amaçlarını tartıştık. Dünyanın geleceğini tartıştık. Sürdürülebilirlik raporlamasını, sürdürülebilirlik standartlarını tartıştık. Biz işte kim yapacak bu sürdürülebilirlik denetimini, kim yapacak sürdürülebilirlik raporlamasını, kim yapacak sürdürülebilirlik danışmanlığını bizler yapacağız, mali müşavirler yapacak ve bizim dediğim gibi en büyük projemiz, en büyük amacımız, en büyük ufkumuz bu geleceğe meslektaşlarımızı hazırlamak. Sadece Luka dedik ya, Luka demişken benim bunlar aklıma geldi. Luka o kadar değerli ki sadece Luka'daki veriler. Bugün Türkiye'de iki yüz seksen bin e-defter var değerli meslektaşlar. Bunun yaklaşık yüzde kırk beşi Luka'da. Seneye beş yüz bin e-defter olacak. Belki üç sene sonra bir milyon e-defter olacak. Ve bunun yaklaşık yüzde ellisi Luka'da olacak. Yani beş yüz bin Luka'da e-defter olacak. Orada o kadar büyük bir veri var ki hani Big Data deniyor, blockchain deniyor ya, işte bunlar meslektaş lehine. Biz bunları kullanmayı projelendiriyoruz. Bunun üzerinde de çalışıyoruz bugün itibariyle. Geçtiğimiz cuma değil, önceki cuma günü ben Garanti Bankası Genel Müdürlüğü ile toplantıdaydım. Sayın Sarıgene de oradaydı, Tesmer Saymanımız. Ee, yaptığımız bir yazılımla, yaptığımız bir yazılımla bankalar hani bizlerden e, bilgiler istiyorlar ya, firmalardan bilgiler istiyorlar, mizan istiyorlar, bilanço istiyorlar. Biz diyoruz ki bankalara, biz sizinle tabii tüm hukuki altyapısını da değerlendirerek bizden, firmalardan artık hiçbir belge istemeyeceksiniz. Biz sizinle bir yazılım paylaşacağız. Bu yazılımla beraber de kredi verecek, kredi başvurusunda bulunan firmanın e-defterini paylaşacağız.
Ve siz oradan doğru veriyi istediğiniz şekilde o paylaştığımız program üzerinden istediğiniz şekilde oluşturabileceksiniz. Buradan ister mizan yapın, ister gelir tablosu yapın ve değiştirilemez bir şekilde oluşturabileceksiniz. Doğru veriye de. O kadar değerli bir veri ki bu bankalar açısından. Ama iki şartımız var bununla ilgili. Firmalardan evrak istemeyeceksiniz. Yani bizim meslektaşımızın iş yükünü azaltacaksınız. İki, bu veriyi yaratan kim? O defterdeki, e-defterdeki veriyi yaratan kim? Bizim meslektaşımız. Bizim meslektaşımız için bir değer yaratacaksınız. Yaklaşık on bankayla görüştük. Yani sadece Luka'nın ne kadar değerli olduğunu ve gelecekte nelerin olabileceğini anlatmaya çalışmak için birkaç örnek veriyorum sadece. Sizlerle paylaşılacak yine birkaç gün içerisinde. Yine Luka'da biz bunu da söylemiştik. Vergi Denetim Kurulu'nun kullandığı risk analizleri kriterini kullanarak bir vergi riski bölümü oluşturduk. Yani sadece bir analiz programı, vergisel açıdan ben neleri yapmışım, neleri yapmamışım, neleri yapmam gerekiyor. Bir rapor olarak benim gözümün önüne serecek. Hem bana bir fayda sağlatacak, sağlayacak hem işletmelerime bir fayda sağlayacak. Finansal analiz bölümü oluşturduk. Yine birkaç gün içerisinde sizlerle paylaşılacak. Bir bankanın oluşturduğu tüm kriterleri dikkate alarak benim firmam finansal açıdan ne durumda? Diyoruz ya, mesleğimiz denetime gidiyor, mesleğimiz danışmanlığa gidiyor. O, ka- o kadar değerli çalışmalar ki bunlar. Tabii bunun altyapısında da elbette bir vergi yorumu yapabilirim. Ama bir finansal yorum yapabilmem için biraz daha bilgiye ihtiyacım var. Proje odamız, beraber çalışma odamız, mutfak odamız, İstanbul odasıyla beraber de bunun eğitim kadrosuyla bir finansman yorumu nasıl yapılabilir? O verileri ben nasıl yorumlayabilirim? Bunun çalışmasını yapıyoruz. Bunlar birkaç gün içerisinde sizlerle paylaşılacak. Hatta Konya odamızın hafta sonu Antalya'da bir semineri var. Orada da sunumu yapılacak bir videoyla beraber, Cenk Bey'in sunumuyla beraber. Sadece Luka demişken bunları söyledim. En büyük projemiz gerçekten mesleği ve meslektaşı geleceğe taşıyabilmek. Bunu belki son bölümde tekrar edeceğiz. Önemli mesleki kazanımlarımız oldu. Bu zorlu dönemde, bu zorlu dönemde pandemiye rağmen, ekonomik krize